Arkadaşlar merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Ben Hacer. Bugün sizlerle beraber zeytinyağlı enginar yapacağız. Malzemelerimiz 4 adet enginarımız, 1 adet patatesimizi küp küp doğradım, havucumuzu da küp küp doğradım ve bir kase bezelyemiz var. 1 adet soğan, 2-3 diş sarımsak ve 1 tane sivri biber, 1 çay bardağı da zeytinyağımız var. Şimdi ocağımıza geçelim. Zeytinyağımızı tenceremize döküyoruz ve soğanımızı, sarımsağımızı atıyoruz. Daha sonra biberimizi atıyoruz. Sırayla patatesimizi, havucumuzu güzelce soteliyoruz. Bir çay kaşığı kadar da karabiber atıyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığı şekerimizi de atıyoruz. Zeytinyağında şeker çok lezzet veriyor. Ve en son bezelyesini de atıp bir 10 dakika pişiriyoruz. Yemeğimizin iç harcı hazır. Şimdi enginarların içine yerleştiriyoruz. Üzerine ince kıyılmış dereotumuzu da atıyoruz. Ve bir bardak suyla yarım saat pişiriyoruz. Bir bardak suyumuzu da ekledikten sonra yarım saat kısık ateşte pişiriyoruz. Arkadaşlar zeytinyağlı enginarımız hazır. Şimdi servise geçiyoruz. Arkadaşlar zeytinyağlı enginarımız servise hazır. Bakın lokum gibi pişti. Bu videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, bana destek olmak için paylaşmayı lütfen unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.